Hmm, büyük diste canavar. Ben de saklambaç oynamak ister misin?
Tabii ki isterim. <laughs> Seni yakalarım ama. Seni sobeleyeceğim. Kim saysın?
Sen.
Tamam o zaman. Saymaya başlıyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Beni bul.
Sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. <laughs> Hmm, neredeymiş bu acaba? Şimdi tek tek geziyorum odaları. Acaba bu yatağın içinde mi? Ah, hayır. Kendi yatağın içinde tabii ki saklanmaz. Ah, Yaman'ın yatağında da yok. Hmm, hemen bulacağım onu. Ve sobeleyeceğim. Ah, <laughs> geliyorum. Geliyorum. Evet. Nerede acaba? Şimdi bulacağım onu. Evet. Ah, <laughs>
Hoşça kalın.
Merhaba Yaman. Yaman, Güney'i gördün mü? Yaman, Güney'i gördün mü?
Gününü gördüm.
Nerede Güney? Bana söyle çabuk, Güney nerede?
Bak.
Güney nerede dedim sana?
Bak.
Hmm, o bilmiyor. O zaman başka yerlere bakmam lazım. Onu bulmam lazım. Acaba burada mı? Ah, ah, burada, burada yok. Aman Allah'ım, nereye gitmiş bu çocuk? Acaba nereye saklanmış olabilir? Yaman, Güney'i gördün mü?
Ben gördüm.
Nerede peki, söyler misin bana?
Orada.
Orada. Hemen bakıyorum ona şimdi. Sobelemem lazım onu. <laughs> Bulacağım onu. Ve yakalayıp sobeleyeceğim. Ve oyunu ben kazanacağım.
Oraya. Orada.
Nerede?
Orada.
Ah, bakıyorum.
Haberim yok.
<laughs> Demek buraya saklanmış. Burada da yok.
Burada değil.
Yaman! Bana neden yalan söylüyorsun? Abin yok.
Haberim yok.
Nereye gitti bu abin? Söyle bana.
Oraya gitti.
Peki tamam. Teşekkürler Yaman. Ah, şimdi bulacağım onu. Evet. Şimdi bulacağım onu. Ve yakalayıp sobeleyeceğim. <laughs> Ah, şimdi kesin yakalayacağım onu. Ve sobeleyeceğim. Saklandığı yerden çıkartacağım. Aa! Ah! Buldum seni. Sobe. Sobe. Teşekkürler Güney. Benimle oyun oynadığın için sana çok teşekkür ediyorum. Bugünlük bu kadar yeter. Çünkü benim işlerim var.
Neyse.
Sonra tekrardan buluşup tekrar yeni oyunlar oynayabiliriz. Hadi kendine iyi bak. Bay bay Güney. Bay bay.